Şu an neredeyiz? Noyanlar'dayız. Noyanlar'ın merkezindeyiz. Arkamda Royal Life Residence var, Royal Sun Residence var. Buralar Noyanlar'ın daha önceden bitirmiş olduğu çok güzel, hemen oturuma hazır, 2022 ve 2021 yıllarında bitirmiş olduğu stüdyo 1+1, 2+1 yaşamın başladığı yer. Tabii ki burada Noyanlar'ın farklı yerleri de var. Buranın özelliği şu, piyasada iskelede genel fiyatların bir tık daha altında fiyatlama yapılıyor ama sizler buradan ev aldığınızda kiralamayı da verebiliyorsunuz, kendinize kalabiliyorsunuz. Tamamen yaşamın olduğu bir yerdir. Eczane de var burada, bankamatikler de var, süpermarket de var. Yani bugün hemen oturmaya başlayabilir ve burada sabah uyandığınızda kruvasanızı da yiyebilirsiniz. Biraz daha ileri gittiğinizde zaten deniz var hemen 150 metre ileride. Daha sonrasında barlar var, sports bar var. Ondan sonra daha farklı konsepte Pera mesela sahilde kum plajlı çok güzel. İçkinizi içebilirsiniz, sabah kahvaltısı yapabilirsiniz. A'dan Z'ye size olanak sağlayan bir yerdir burası. Tavsiye eder misiniz? Bazen tavsiye ederiz, bazen tavsiye etmeyiz. Yani bugün İskele'yi satıyoruz diye ya da bugün Esentepe'yi satıyoruz, Güzelyurt Gaziveren'i satıyoruz diye her zaman gelin alın diyebileceğiniz bir şey değil. Bazen fiyatlar uygun olur, bazen fiyatlar pahalı olur. Bazen amortismanlar 12 senede o gün gerektirir, bazen de 15 senedir. Muhakkak bizden bilgi almadan yatırım yapmayınız.